Arkadaşlar video geçmeden önce bir şey demek istiyorum. Açıklama kısmında verdiğim referans linkinden kayıt olursanız beş T L bakiye hediyeniz olacaktır. Yani mesela örnek veriyorum, zaten beş T L hesabınızda olacak. Yani bunu alırken on beş T L yükleyip alabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Acer. Bugünkü videomuzda sizlerin karşısında yepyeni bir random hesap videosuyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber oyun marketin üzerinden güzel bir random hesap alacağız. Ama videoya geçmeden önce bir şey demek istiyorum. Arkadaşlar bu oyun marketini kesinlikle güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Ee, Oyun Hanem biliyorsunuz bayağı video çektik. Site zaten Oyun Hanem'in kurucusuyla aynı kurucuya ait. Yani yeni bir site açmışlar daha da insana ulaşabilmek amacıyla. Yani bu sitenin de hiçbir farkı yok, haberiniz olsun. Yani güvenilir bir şekilde açıklama kısmından kayıt olarak random hesaplarınızı alabilirsiniz. Bu sitede ama sadece random hesapta yok. Bu sitede arkadaşlar LoL'ün de random hesapları var. Roblox'un da random hesapları var. Minecraft Premium'da var. Instagram takipçiler var. Discord Nitro var ve birkaç şey daha var. Bugün ben arkadaşlar öncelikle bugün yüksek hesaptan başlamayacağım. Hani biraz yavaş yavaş yapalım. Bugün Valorant random elmas hesap alacağım. Şimdi isterseniz detaylarını inceleyelim. İncelemeden önce bir şey demek istiyorum. Bu sıralandırmalar arkadaşlar içinde çıkan skin hesabın kalitesine göre oluyor. Yani elmas diye elmas hesap gelecek diye bir şey yok arkadaşlar. Bu tamamen şans meselesi. Haberiniz olsun. Skin miktarı yirmi ile üç yüz arasında. Yani üç yüze kadar skin çıkma olasılığı var ve en az yirmi skin veriyor. V P çıkma ihtimali, bıçak çıkma ihtimallerini görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar burada hepinizin dikkatli bir şekilde dinlemesi gereken bir yer var. Hesap banlı çıkarsa buradan yeni destek talebi açıp sorunlu ürün kodunu yazıyor. Sonrasında ürün yazıyorsunuz, konuyu diyorsunuz, hesaba girmiyor veya banlı diyorsunuz. Sonrasında ne diyor arkadaşlar sizlere? Hesap banlı çıkarsa destek talebi oluşturun. Direkt size arkadaşlar yeni hesabı vereceklerdir. Haberiniz olsun. Ve aldığınızda da arkadaşlar bakın güzel hesap, herkes güzel demiş. Aldığınızda da yirmi dört saat içerisinde siparişlerim kısmına geliyor bakın. Buradan ürünlerim kısmına geliyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi ben bunu bir sepete ekliyorum arkadaşlar. Sepete geldim. Kart ile öde diyorum. Şimdi arkadaşlar bunu alayım. Tekrardan geleyim. Şöyle hesabımıza geçmiş bulunmaktayız. Öncelikle iki yüz iki Valorant Points var hesapta. Bir rankına bakalım isterseniz. Hesabın rankı plat iki. Bakalım. Hesabımız elmasa kadar çıkmış. Güzel. Hesabımız şu anda galiba elmasa kadar çıkabilir bir hesap. Bakalım şimdi isterseniz öncelikle mağazasına bakalım. Mağazası kötü. Şimdi koleksiyona girelim. Üf. Sırayla başlayalım. Klasikte arkadaşlar Yeti'miz var. Bence güzel. Shorty'de Battle Pass. Friends'de Deli Pop var. Onun dışında da Battle Pass'ler var. Ghost'ta Fatih var. Bayağı iyi. Şerif'te Anomali var. Onun dışında da altı tane skin var. Stinger'da Fatih var. Bu da bayağı iyi. Spectra'da Sihirpunk var. Bu da bayağı iyi. Ayrıyetten Yetik var. Galiba Yetik seti var hesapta. Süvari Baki var. Birkaç tane de Battle Pass var. Judge'lar bu şekil. Bulldog'lar da böyle. Guardian'da R G X var. Üf, çok iyi lan. Phantom'da Afet var. Güzel. Sermet var. Oni var. Bayağı iyi ama tabii ki Afet kadar değil hiçbiri ama. Vandal'a bakalım. Vandal'da da Yiğit'imiz varsa evet. Yiğit'in seti var ama of. Yalnız çok Vandal var lan. Işık muhafızı var. Yiğitik var. Asil var. Köken var. Bence buna da bu akar. Onun dışında da toplam sekiz tane e, Vandal'ımız var. Marshall'ımızda da üç tane Marshall skin'imiz var. Operatörde de Yiğitik ve Deli Pop'umuz var. Tabii ki Deli Pop daha güzel ya bence. Ares'te bile skin var. Muharebe Ares almışlar. Karateti yandırıyor. Odin'imizde böyle. Bıçak kısmına da girelim. Bıçakta da Yiğit'imiz var. Onun dışında da dört tane de Battle Pass'imiz var. Fiyatına kesinlikle değer. Ve yani bayağı da güzel bir hesap. Siz de açıklama kısmından böyle güzel hesaplar alabilirsiniz. Haberiniz olsun. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri de açmayı kesinlikle unutmayın. Ve yorumlar kısmında da görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.